Evet hocam, önemli bir karşılaşma, 2-1 galip geldiniz.
Evet abi.
Neler söylemek istersiniz? Değerlendirir misiniz?
Vallahi çok şükür. Öncelikle tabii ki de çok mutluyuz galip geldiğimiz için. Ya gördük oyunu, güzel işler oldu içeride. Rakip oyunun başlarında 10 kişi kaldı. Biz de çok şükür o 10 kişi kalmasını, yani oyuncu sayısını, fazlalığımızı kullandık. Gayet iyi bir oyun oynadık ama yani hakemler hakkında konuşmak istemiyorum abi. Her zaman aynı şey. Dışarı gidiyoruz, gene bizi tutan taraf yok. Buraya geliyoruz, gene bizi tutan taraf yok. Ama sonucunda çok şükür maçı galip bitirdik. Bunun için çok mutluyuz. İnşallah bundan sonraki maçlarda da bu şekilde devam ederiz.
Rakip de güçlü bir takım hocam. İkinci sırada yanlış bilmiyorsam değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Ama siz evet.
Kırmızı direkt kırmızı yedi abi. Kaleci Elle çıkardı. Evet, rakip güçlü. Zaten rakiple puanımız aynıydı.
Evet.
Biz şimdi onları yendikten sonra onların üstüne çıktık. Şu an ikinci sırada olmamız lazım. Diğer maçların sonuçlarını bilmiyorum. İnşallah haftaya da Tuzla'ya gideceğiz deplasmana. Haftaki Tuzla maçında da yine bu oyunla, bu galibiyetle ayrılıp inşallah üst sıralara göz kırpmak istiyoruz yani abi.
Zirve mücadelesi devam.
Kesinlikle her zaman Denizlispor olarak zirvedeyiz.